Burası Dalyan İztuzu plajı. Sabah saatleri millet full dolmuş. Saat on şu anda. Çok güzel yer ama çok uzun bir yol. Dalyan'a otuz dakikaya yakın. Parkı da yüz T L park, araba parkı. Araba parkı güzel, park var, bol. Emeklilik Hayalleri izleyicileri, bu da İztuzu plajı yolundaki müzik korosu. Emeklilik Hayalleri izleyicileri, bura İztuzu, İztuzu, İztuzu plajı yolu. Şu aşağıda gözüken yerde İztuzu plajının ilerileri biraz. Plaj buradan gözükmüyor. Ama buradan da çevresi çok güzel. Dağlar, yeşil, orman, hava, nefes çok güzel.